Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Akinator oynuyoruz. Tamam mı? Şimdi, şimdi karakter ne soralım.
İstediğiniz karakteri yazın.
Yorumlara yazın ki daha çok yorumlarınız bakalım ve onları yazalım.
Bence arkadaşlar biz ilk tahmin olarak arkadaşlar bir tane oyundan bir karakter sormak istiyoruz arkadaşlar. Bu oyunu söylemeyeceğim ama karakteri bilebilenler bilsin.
O ses neydi lan? Arkadaşlar ne oluyor?
Bilmiyorum.
Arkadaşlar Arkadaşlar bu bizi mi dinliyor?
Arkadaşlar bildi ama nasıl yaptı arkadaşlar bunu?
Şimdi bunu araştıracağız.
Arkadaşlar aslında Akinator bizi dinleyebiliyor arkadaşlar. Öyle bir yeteneği var Akinator'un.
Tung Sahur. Tung Sahur.
Arkadaşlar kusura bakmayın, reklam çıktı.
Tung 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 Sahur. Tung Sahur.